Aa, çok güzel. Götürdüler.
Nereye?
<laughs>
Abi alalım mı?
Ha. De hjälper. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Alalım bari.
<laughs>
Alalım alalım.
Tamam, alalım. Evet, şu anda İstanbul Havalimanı'na geldik. İsveç'e geri dönüyoruz maalesef. <laughs> Aa, orada varmış anne aynısı. Saat şu an sabah 10.30. Uy, ayağım ıslanacak. Her yer su. Yağmurdan ötürü. Şimdi uçağımıza bakmaya gidiyoruz. Nereden check-in yapacağız? Bir görelim. Havalimanı çok büyük ya. Bu arada Ramazan süslerini tek bu havalimanında gördüm. Koca İstanbul'da hiçbir yerde göremedim. Evet, şimdi uçağımızı 14... Aa, buldum. FG.
Kaç?
FG. FG'ye gideceğiz.
Peki.
Hı. Şurada. Ay, erken geldik. Bak 4 saat erken geldik. Hiç sıra yok yani. Çok mutluyum. Bir de burası karışık sıra. Tüm Türk Hava Yolları'nın olduğu sıra. Ay. Bu arada ben bugün seferi yapıyorum. Oruç tutmuyorum hani.
Ha, yanlış anlaşılmasın lütfen.
Bilginize. Yarın oruca devam ediyoruz.
<clears throat> Gelirken iftarımız yakındı, yapmadık seferi.
Aynen, gelirken iftar ama gelirken işte oruç tutmuştuk.
İftar yakındı, evet.
Ama şimdi giderken seferi yapıyoruz. Ama yarın tekrar sahur yapacağız beraber.
İnşallah.
Az önce güvenlikten geçtik. Oradaki abi çok iyi biriydi ya. Şey dedi.
Güvenlik.
Gel güvenlik. Abi dedim işte.
Ha.
Şey diyor, gel bakalım Paris diyor. Üstünde Paris <laughs> yazdığı için. Ben de geliyorum <laughs> dedim öyle.
Kesin gene seni 15 falan sandı.
Aynen, hep küçük sanıyorlar valla. Ne olacak bilmiyorum yani. Bu arada bütün koca şehirde bir Ramazan süslemesini bir havalimanında gördüm. Başka hiçbir yerde görmedim. Ne AVM'de ne otellerde ne bir şey. Bir burada görebildim yani. Ama sevgililer günü olsa, ne bileyim yılbaşı olsa her yerde of.
Taksim'e koskocaman süs yapıyorlar o zaman.
Biz diğer Avrupa ülkelerinden daha da süslüyoruz. Şimdi ben başka bir yere geldim yemek almak için. Annemler aşağıda başka bir yemek alıyor. Ben de yukarıya geldim. Popeyes'tan yemek aldım ilk defa. Fiyatlar bu arada burada 2 kat daha fazla. Şimdi yemeğimi bekliyorum.
Böyle yaptım hepsini.
Hardalı koyanı da ha mayonezmiş.
Kaşık yok mu?
Hepsi içinde var dedi. Kaşık da koyar mısın dedim.
Annemler İzmir bombası almış. Tadına bakacağız birazdan.
Üstteki benim de.
Yok, beni kan şurada şurası.
Çöplüğün içinden bana çatal mı veriyorsunuz?
Saçmalama. Dur silerim.
<laughs> Ha.
Dezenfekte yap. Dur dur.
Ay bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dezenfekte yap. Mendili silerim. Olmaz.
<laughs> Video çektim.
Ömer mendil al. Mendil çıkar Ömer.
Niye?
Versene.
Lütfen dikkat! Sağlığınız için her zaman yüz maskenizi takınız ve sosyal mesafenizi koruyunuz.
Ay dezenfektanla yemem.
Attention please.
Fırça.
For your health, always wear your
Sakin ol. Sakin ol gel.
Aman elinle yerim ya.
face mask and keep your social distance.
Esra, Esra.
Hiç kibar olamayacağım. Ya, tadı tahmin ettiğim gibi yani.
<laughs> İşte çok güzel oldu. <laughs> Gülsene. <clears throat> Bakayım.
Ne?
Dişine. Ha gümüş.
Aa yok.
Ben temiz yerim.
Bak Esra sildim.
Ha, gerek kalmadım.
Nasıl?
Ha ben yemeyeceğim.
İyi lan iyi.
Sensin lan, kayıt altındayım.
Kız.
Hayır. Benim çayım bitti mi ya?
Çikolatadan başka tad alamadım ya. Nutella alır kaşıklarım. İzmir'de de böyle mi bunun tadı? Yani büyütülecek çok bir şey.
Ama çantaya koy da lazım olur.
Ay. Üstüm kirlenmiş ya. Büyütülecek pek bir şey olmuş. Sizce?
Bayağı yufka ile çikolata.
Yufkanın tadı da gelmiyor sadece. Hani o şey geliyor.
Bence yufka çikolatayı tutsun diye yapmışlar.
Hı.
Şöyle yapmaktansa.
Evet. Az önce LC Waikiki'den alışveriş yaptım. Eve varınca sizlere Türkiye'de neler aldıklarımı göstereceğim. Çok güzel şeyler aldım yeni sezondan falan. Eğer Türkiye'de yaşıyorsanız siz de istiyorsanız göz atabilirsiniz. Bu arada havalimanındaki LC Waikiki fiyatları Euro ile geçiyor. TL ile geçmiyor. O yüzden hemen hemen İsveç'le aynı tekabül ediyor sanırım. Yani çok bir fark olmuyor. TL ile alınca bizim için çok daha ucuz oluyor. İsveç kron olarak düşünecek olursak. Aa, bayağı kalınmış. Ay.
Esra şu Lego da olmaz mı?
Evet, kapımıza bakıyoruz. Ay kaybettim. Neredeydi? 14, 15, B13. Ortalama 4 ila 10 dakika arası sürüyor. Ama önce Starbucks'a uğrayacağım. Acayip kahve çekti. Sabah kahvemi içemedim.
Ben kocaman.
Hı.
Aşağıda kahve Starbucks'çı var.
Esra.
<laughs>
Renginden tanıdım.
Teşekkürler. Şu uzakta Ebru sanatı yapan iki kişi gördük, dedi bir selam verelim. Hani yalnız oturuyorlar. Bir bakalım dedik onlara.
Sabahtan beri bir merhaba demek istedik.
İyi yaptınız.
Kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsunuz? Ebru mu yapıyorsunuz? Hat mı?
Yok, ben hat.
Hat çalışıyorsunuz.
Hı hı, evet, Hüsnü.
Hmm.
Allah razı olsun.
Yolcu musunuz?
Yolcuyuz.
Hediye alabiliyorsunuz ücretsiz.
Öyle mi?
Evet, tabii.
Aa, ücretsiz.
Ha.
Yani ben hatla uğraşıyorum. Yan saklının arkadaş namaza gitti. O da Ebru.
Hmm.
Ben Stockholm'da hat dersi aldım. Bir İsveç'te hocam vardı. Müslüman oldu kendisi.
Hı, maşallah.
O Tunus'a gitmiş, İstanbul'a gelmiş. O eğitimini almış, bize öğretiyordu. Ama sonra Londra Kraliyet Üniversitesi'nde şey oldu, görev aldı. Oraya gitti. Bizim dersler kaldı.
Hı hı.
O zaman Elif'i alayım ben.
Tamam.
Anlamı büyük zaten.
Eyvallah. Nasıl ister.
Vad står här?
Maşallah yazıyor.
Maşallah yazıyor.
Maşallah.
Bu da Elif.
Hmm. Çok güzel.
Allah razı olsun. İsminiz neydi?
Gökhan var.
Verelim size.
Var.
Arkasına yazsanız olur mu?
Olur olur. Hı. Instagram.
Kusura bakmayın hanımefendi.
Yok.
Normalde oruç tutuyoruz da sefir olduğumuz için bugün o yüzden yanlış anlaşılmasın hani.
Eyvallah. Sıkıntı yok. Yok, estağfurullah. Ne demek.
Çok Allah razı olsun.
Evet, hepimizin.
Çok güzel ya. Biz bunu
Sağ olun.
Hayırlı Ramazanlar.
asacağız evimizde. Hayırlı
Sağ olun.
<laughs>
Ramazanlar.
Allah razı olsun size.
Allah
Teşekkürler. Hı hı. Ay biraz serinledim nihayet ya, sıcak olduydu. Aa, bana da al anne kulaklık. O anne det stor flygplan. Büyük uçak, büyük uçak. Sağlı sollu, iki koridorlu. Niye buradan buraya büyük uçak da?
De är fina.
Är det här Stockholm gu?
Bilmem şimdi çıkar ortaya.
Şey bu Abu Dhabi değil de Stockholm yani. <laughs> Evet.
Burası mı? Arlanda. Ha, okey.
Ha tamam.
Arlanda Spor, Stockholm.
Stockholm işte.
Tabii doğru.
Çünkü büyük uçak da şaşırdım yani.
Yani orada yardımcı olayım mı?
Ha, B. Tamam.
Şey,
Ve Kürtçü dükkanına geri döndük. Bavulları ortalama 20-25 dakika falan bekledik. O kadar uzun sürdü ki. Neden böyle uzun sürdü anlamadık. Ondan sonra uçaktan indik, işte pasaport sırasına girdik. Uçak çok büyüktü. Yani genelde böyle uzun yolculuklarda o uzun büyük uçaklar olur. O yüzden hani şaşırdım yani, İsveç'e böyle büyük bir uçak hiç gelmedim. Yani çocukluğumdan beridir her sene uçakla İsveç'e geliriz Türkiye'den. Hiç böyle büyük bir uçağa binmemiştik. Neyse bir tane İsveç'le biz en arkada oturuyorduk. En arkadan ikinci sıradaydık. Yani 39. Yani düşünün uçakta iki bölüm vardı. O derece hani uzundu. O yüzden en arkada olduğumuz için bayağı uzun kuyruk oldu biz uçaktan indikten sonra işte pasaport kontrolünde. Sonra bizim arkamızda oturan bir tane böyle yaşlı İsveçli bir tane adam vardı. Böyle herkes sırada duruyor. Kendisi böyle herkesin önünden geçti böyle. Sonra önümüzde bir tane çift vardı. Bir adamla bir kadın. Adam da bu adamın peşine gitti. Ben sandım ki hani sıranın önüne geçecek. Bir baktım adamla konuşuyor, tartışıyorlar. Meğersem demiş ki sen kaynak yapamazsın, hani öne geçemezsin, bu kadar insan boşuna durmuyor, en arkaya geçeceksin dedi. Adam böyle sinirlendi falan ama en sonunda en arkaya geçti. Demiş ki ben seninle konuşmuyorum falan demiş İsveçli. Bu kişi de, söyleyen kişi de baya böyle uzun, 2 metre falan genç bir adam. Türk bu arada. İşte biz dedik çok iyi yaptın falan dedik böyle. O da dedi yani bir gün <laughs> başıma bir bela gelecek falan dedi bu işte uyardığım için falan diye, ama çok iyi yaptı. Bir de demiş yani sen kimsin, ben seninle niye konuşayım falan demiş böyle. Orada bir ırkçılık bir şey vardı. O da demiş ki ben İsveç vatandaşıyım. Biz neyiz? <laughs> Biz de İsveç vatandaşıyız. Hani Türkiye'den geldik diye tüm uçak Türk vatandaşı mı? Değil. Çoğu kişi orada yarısı İsveç vatandaşı. Yani hepimiz burada yaşıyoruz. Yani tek sen değilsin sırada duran. Adam öyle bir şeyler yapmaya çalıştı da sonra en arkaya geçti. Neyse dışarıdan pizza söyledik. Saat şu an 6:30. İsveç'e yaz gelmiş. Artık bir daha kar mar gelmez arkadaş. Valla yaz gelmiş. Çok güzel hava. İstanbul'dan da sıcak. Hatta normal böyle bir kapşonlu bir şeyle çıkabilirsiniz. Hiç monta gerek yok. Bu hafta bayağı sıcak olacakmış. Güzel yani. Şimdi işte pizzalarımızın gelmesini bekliyoruz. Bu arada sivilcem çıkmış ya. Yolda çıkmış. Sabah yoktu bu. Evet, saatlerim şu an 8'i çeyrek geçe gösteriyor. Ben yemek yedim, edit yaptım. Programda bir sorun çıktı. O yüzden zamanımı aldı. İlk defa böyle paylaşıma 10 dakika kala falan editledim, <laughs> yükledim. Allah'tan çok çekmemişim dün. Yoksa edit çok uzun sürebilirdi.
Var ya tam yaz akşamı gerçekten yani bu havayı aşırı özlemişim ya. Yaz akşamlar İsveç'te çok güzel olur. Çok böyle temiz hava, böyle ferah. Hani buranın havası çok kirli değil. Mesela İstanbul'da çok kirli. Türkiye'ye buraya gelenler bunu fark ediyor yani Türkiye'de uzun süre kalanlar. Mesela biz Türkiye yaz tatillerinde bir ay kaldığımızda sonra buraya geliyoruz. Hani aradaki oksijen farkını hissediyoruz. Şimdi markete gidiyorum. Yumurta almam lazım. Yumurta bitmiş. Sahura için lazım. Ondan sonra bir de Red Bull alacağım <laughs> tabii ki de. Öyle gidiyorum yani. Bir de akşam yürüyüş olmuş oldu. Hava aşırı güzel ya. Nasıl mutlu oldum şu anda var ya. Bu arada kışlıklarımı komple çıkaracağım. Rafa kaldıracağım artık. Yazlıklar çıkarmam lazım. Artık havalar ısındı. Bunu da başka bir videoda yapmayı düşünüyorum. İzinli olduğum bir günde. O zaman zaten kayıt altına da almış olurum.